Zübeyde Hanım Anaokulu'ndan Ayşe Demir öğretmenimiz Bir Ağaç Sev isimli projesini tanıtacak. Sözü kendisine bırakıyorum.
E, merhaba, iyi akşamlar. E, öncelikle Aydın öğretmenim ve Birsen öğretmenime bu fırsatı bize e, verdikleri için teşekkür ediyorum. E, diğer arkadaşlarıma da bu süreçte başarılar diliyorum e, kalite etiketi yazma sürecinde. E, ben ekran paylaşımımı yapayım. E, ben Ayşe Demir, e, Nazilli Zübeyde Hanım Anaokulu'nda okul öncesi öğretmeniyim. E, meslekteki on üçüncü yılım. E, eTwinning'de iki bin on sekiz yılında tanıştım. E, Avrupa Kalite Etiketim ve Ulusal Kalite, kalite Etiketlerim e, var. E, bu seneki projelerimden biri olan e, Bir Ağaç Sev projemi sizinle paylaşmak istiyorum. E, projemizde e, on Türk öğretmenimiz var. E, aslında e, proje tanıtım, e, öğretmen tanıtım videomuz var ama çok fazla vaktimizi de almamak için e, sadece isimlerini söylemek istiyorum. E, kurucularımız Özlem Kara, e, Kaya Göktaş, e, Muhammed Sefa Bükel, e, Birgül Gayret, Servet Vatandaş, Şule Gül, Merve Şahin, Çiğdem Aslan, Hülya Çevik, Yasemin Canlı ve benden oluşuyor. Ve bunun haricinde e, burada gördüğünüz e, birçok ülkeden de e, ortağımız var. Bayağı kalabalık bir projeyiz. E, bizim projemiz bir ağaç sevgisi projesi. E, bir ağaç sevgi projemizde biz çocuklara insanın yaşamında ağaç sevgisinin vazgeçilmez bir parçası olduğunu benimsetmek, öğrencilerimizin çevresine duyarlı ve iyi birer birey olmaları, çocuklara çevre bilinci ve doğa sevgisi aşılamayı amaçladık. E, bizler neler yaptık? Öncelikle e, bir ağaç projesi olduğu için öncelikle doğa e, incelemesi yaptık. Öğrencilerimizle biz anaokulu olduğumuz için e, biz e, mütemadiyen açıktık e, ve e, okula gittik, öğrencilerimizle yüz yüze eğitimdeydik. E, biz de bunu bir fırsata dönüştürdük ve e, e, projemizdeki etkinliklerimizi çocuklarla e, yüz yüze yapma fırsatımız oldu. E, doğa incelemesini hayalimizdeki gibi tabii ki e, bir dışarı çıkıp yapamadık ama okul bahçemiz bunun için müsait ve okul bahçemizde incelemeler yaptık. E, ağaç e, yaşam oluşumu e, sürecini öğrencilerimize öğrettik. Tohumla toprağın buluşmasıyla e, birlikte o süren süreci öğrencilerimize öğrettik. Daha sonra e, öğrencilerimizden e, yedikleri meyveleri toplamalarını ve biriktirmelerini istedik. Bu çekirdekleri topladıktan sonra e, öğrencilerimiz e, okula getirdiler ve bu e, tohumları, meyve çekirdeklerini inceledik. E, genelde yedikleri meyvelerin çekirdekleri çok tanıdıktı ama burada e, bir tane çekirdek çok ilgilerini çekti. O da avokado çekirdeğiydi.
E, ve çok dikkatlerini, ilgilerini çekti ve bundan sonra e, hep biriktireceklerini söylediler ve gerçekten de bu süreç boyunca evde e, velilerimizden de aldığımız geri dönütlerle e, yedikleri meyvelerin çekirdeklerini hep biriktirdiklerini söylediler. E, daha sonra biz bu e, yedikleri meyvelerin çekirdekleriyle tohumdan ağaç tasarımı yaptırdık. E, öğrencilerimize bir kağıt ve istedikleri bir e, çekirdeği almalarını istedik ve bir ağaç tasarımı yaptılar. Çok orijinal ürünler çıktı. E, mesela bir öğrencim e, sevgi ağacı e, yaptı. E, doğadan topladıkları dallar, yapraklar, e, ağaç kabuklarıyla sanat ürünleri oluşturduk. E, sonra bu e, çekirdeklerle, tohumlarla e, bir tohum topu yaptık. Tohum topunu okul öncesi öğretmenleri genelde bilirler. Bir hamur hazırlanır, doğal bir hamur. E, atık kağıtlardan da olabilir, çamurdan da olabilir. İçine to- e, bu tohumları, meyve çekirdeklerini karıştırıp küçük toplar haline getirdik ve bunları e, kuruttuk. E, daha sonra bunları öğrencilerimize verip doğada atmalarını istedik. E, Dünya Su Günü'nde su döngüsünü öğrencilerimize öğrettik. Bununla ilgili deneyler yaptık. E, sanat etkinlikleri yaptık. E, ağaç sunumu yaptık. E, her öğretmen kendi bölgesinin ağacını tanıttı. Bizim e, şansımız okul bahçemizde bir zeytin ağacı olmasıydı ve öğrencilerimizle biz bu zeytin ağacını e, öncelikle inceledik. E, sınıfımıza geçtik. Bununla ilgili bir afiş hazırladık. Bunu e, işte e, ne tür zeytinden neler yapılır? Bununla ilgili bir araştırma yaptık. Sonra bunun sunumunu yaptık. Şöyle ben çok kısa bir şekilde göstermek istiyorum.
Akdeniz bölgesinde yetişir. Zeytin de siyah zeytin de vardır, yeşil zeytin de vardır.
Bu şekilde devam ediyor. Her ortağımız kendi bölgesindeki ağacı tanıttı. Ee, öğrencilerimizle e, ağaç avatarı yaptık. E, her öğrencim kendisi seçti e, bu avatarı ve e, avatarı konuşturdular. Bir ağaç olsan ne söylemek isterdin diye. Gerçekten çok güzel şeyler söylediler. İşte e, yılbaşı için bu ağacı e, beni kesmeyin e, gibi şeyler söylediler. E, Orman haftasında e, muzogram çalışması yaptık. E, Tohumlar Fidana, Fidanlar Ağacı şarkısı ile muzogram çalışması yaptık ve bu e, muzogramın şekillerini de kendimiz oluşturduk. Daha sonra e, öğrencilerimizden e, kendi bulundukları e, çevrede ağaç yaprakları toplamalarını istedik. Bu ağaç yapraklarını sınıfa getirip hangi ağaç yaprağı olduğunu tanıttılar ve bu e, ağaç yapraklarıyla bir ağaç ansiklopedisi oluşturduk. Bunları yaparken tabii ki Web iki araçlarını da bizim okul öncesi olduğumuz için yaş grubumuz, proje yaş grubumuz üç ila on yaş arasıydı ama benim sınıfım beş yaş grubuydu. O yüzden kendi yaş grubumuzda uyabilecek Web iki araçlarını kullandık. Mesela Learning Apps'ten eşleştirme uygulaması yaptık. Jigsaw'dan puzzle uygulaması yaptırdık.
E, Güvenli İnternet Günü'nde de bir afiş hazırladık. Ortak bir afiş. E, doğa ürünleriyle e, her ortak birkaç harf alarak e, öğrencilerinden bu harfi doğal ürünlerle, meyveler, yapraklar, kozalaklarla e, bu harfi yapmalarını istedik ve arka planlarını silerek birer afiş oluşturduk. E, yine proje afişimizi e, çocukların tohumdan ağaç tasarımı yaptıkları resimlerle birer harf oluşturduk ve bu harflerle de proje afişimizi oluşturduk. eTwinning gününde de yine e, mangalalar, mangala boyattık ve e, her ortak farklı bir, e, burada gördüğünüz gibi farklı bir şekli e, öğrencilerle birlikte yaparak e, birleştirdik ve e, eTwinning günü afişimizi hazırladık. E, uzman webinarları yaptık. Biyolog e, Mehmet Taşdemir ve Gaziantep Tema e, Vakfı İl, İl Temsilcisi Muharrem Katıoğlu'yla e, velilerimizin ve öğrencilerimizin de katılımıyla e, webinarlar gerçekleştirdik. Bize gerçekten çok güzel e, bilgiler sundular. E, hangi ağaç hangi bölgede yetişir, hangi ağacın nasıl bakımı yapılmalıdır gibi e, velilerimiz de sorular sordular. E, biz e, proje şarkımızı yazdık. E, sözlerini ortaklar olarak bizler yazdık ve Hacettepe Modern Grubu şarkımızı besteledi. Biz bunu öğrencilerimize de söylettik ve e, kendimiz de söyledik. Kendimiz e, avatarlarımızı yaptık ve e, Chatterpix'le e, şarkımızı söyledik. E, ben e, bizimkini değil de şöyle öğrenciminkini açmak istiyorum. Çünkü bizimki birazcık e, dayanılacak gibi değil açıkçası. <laughs> Öğrencilerimizinki daha iyi olduğunu düşünüyorum. Şöyle kısaca birkaç saniye açmak istiyorum.
Sensin dünya.
Ee, biz bunu hala mesela şu an projemiz e, bitme aşamasında ama hala biz bu şarkıyı sınıfta dinliyoruz mesela. Gerçekten çok sevdi öğrencilerimiz de. Ee, bir e, e-book yaptık öğrencilerimizin resmettiği ve kendilerinin yazdığı hikayeleri yaptık. E, yaygınlaştırma çalışmaları yaptık. Okulda panolarımızı hazırladık. E, okul web sitelerimizde haber yaptık ve blog sayfamızda da e, düzenli paylaşımlar yaptık. E, proje e, intromuzu hazırladık. E, şunları da yaptık. Ben bunları da e, eklemedim fotoğraflarını ama logo, afiş, kendi ve okul tanıtımımız, öğrenci ve öğretmen ön anketleri, son anketleri, öğretmen webinarları, çevrimiçi sohbet odası, yazışmaları, e, forum kullanımını da aktif bir şekilde yaptık. E, dinlediğiniz için e, teşekkür ediyorum. Umarım hızlı bir şekilde bitirmişimdir.
Teşekkürler Ayşe Hocam. Tam zamanlama iyiydi. Ee, Ayşe Hocam zaten geçen sene de üç tane kalite etiketi vardı değil mi?
Tamam.
Yanlış hatırlamıyorsam.
E, üç Avrupa, üç ulusal e, kalite etiketi.
üç ulusal vardı.
Evet.
Maşallah hocam. Bu sene de devam ediyoruz. Ee, helaliniz, helaliniz var gerçekten de. Çok teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Verdiğiniz katkı.
Sağ olun.